Hocamıza takdim etmekten onur duyarım.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim Derya Hanım. Hindistan eyaletinde e, spor e, ustalık unvanını verdiler. Şurada var zaten büyük ustalık unvanı. E, Brezilya var. E, Türkiye Cumhuriyeti'nde uluslararası wushu turnuvasında Amerika Birleşik Devletleri yakın koruma e, V I P uzmanlık eğitmenliği, e, sağlık yaşam e, şeyi unvanı var. Yani bütün ülkelerin, aklımda şu an hepsi yok. Çoğu ülkelerin burada vermiş oldukları e, belgeler, e, yetki belgeleri, mazbata belgeleri bunlar var. Samuraylık ustalık unvanları var.
Ninjalık.
Ninjalık unvanı var. Büyük ustalık unvanı var. Hindistan'da aldım hocam. Ee, Dünya Spor Komitesi'nin yapmış olduğu bir organizasyon. Online olarak iki bin on dokuzdan beri bu teknikleri icat eden hocalarımızın, bizlerin bu tekniklerin ne kadar uygun olup olmadığını e, gözleyerek bizlere bu ödülü verdiler. Tabii bu dünya genelinde binlerce hocamızın e, katıldığı bir organizasyon. E, büyük bir, bizim için ülkemizi temsil etmek büyük bir onurdur. Yaşayan Efsane ödülü e, beni çok bu konuda takdir ettiler. E, tekniklerimi takdir ettiler. Sağ olsunlar. Şimdi yaş ilerledikçe bazı teknikler e, tam etkili olmasa bile gençlerin elinde bu teknikler daha etkili olacağına inanıyorum. bin, bin beş yüze yakın, bin dokuz yüze yakın e, belgem var. E, sertifikada aşağı yukarı iki bin, üç bine yakın sertifikam var. Çünkü her sene e, Aşağı yukarı yirmi, otuz, kırk tane seminerlere katılıyorum online olsun. Bazen e, öyle bir etkinliğimiz oluyor. Gençleri heveslendirmek için bazen bu etkinlikler oluyor. Çalışıyoruz.
Sizi ninja kıyafetiyle görenlere ne diyorsunuz mesela?
Şimdi onda eleştiri çok oldu. Şöyle eleştiri çok oldu. Burun kemiği iki taraftan kırık, nefes alma sıkıntılarımız oldu. Yani burada tecrübe önemli. Yani insanlara ne aktarabildiğimiz önemli. Buradaki eleştirilere pek ben <laughs> kulak asmadım. Ama güzel bir şey oldu. Arkadaşlarımıza da izlemesini <laughs> tavsiye ederim.
Hiç dışarıda size sataşan, sizin uyardığınız, başınıza gelen bir durum oldu mu? Ondan bahsedelim.
Evet, e, Bafra'da oldu öyle bir durum. E, üç arkadaş e, trafik kazası ettik.
Ne oldu?
Yani ha, hafif kaza. E, zopalarla indiler bizi dövmeye kalkmaya. E, birisinin e, kafatasında hafif çatlama, birisinin ayak e, oynak yerinde kırıklık vardı. Ondan dolayı bir ufak <laughs> ceza yedik. E, o da olmaması ama karşı tarafı uyardık. E, dedim ben wushu milli takım antrenörüyüm dedim. O da wushu ne oluyor dedi. Olmaması gereken, karşı tarafın biraz daha anlayışlı olması gerekiyor ama ona karşı büyük bir ders oldu.
Peki mahkeme ne ceza verdi size? beş yıl boyunca ne dedi?
Beş yıl aynı suçtan işlememek şartıyla bizi serbest bıraktılar.
Peki böyle bir olaya karşılaştığı zaman şimdi uyarıyor musunuz vatandaşı yine?
Her zaman uyarıyoruz ama bazen ciddiye almıyorlar. Çünkü görüntümüzün icabı herhalde bizi pasif görüyorlar. O yüzden <laughs> bazen çoğu kez bu şeyler, sıkıntılar yaşıyoruz. Bir kere bizim gazeteci arkadaşın arabasını aldım. İlçeye doğru geliyorum. Ee, minibüs yolun ortasına direkt ben çıktı. Ben ne yapıyorsun dedim. Bu da indi arabadan beni dövecek. Ben de hiç istifimi bozmadım. Yavaşça arabadan indim. Beni görünce geri döndü. Tanıdı ama beni. <laughs> Beni görünce geri döndü. İyi dedi, beladan da kurtardık dedi. Yapacak bir şey yok.
E, iki bin dokuzdan bu yana, e, Bilal Hocam'la beraberim. Bir ara bir ara vermiştim. Yine kendisiyle beraber çalışmaktayız. E, kendisinden şöyle ki, e, boks, e, işte dediğim gibi diğer dallarda eğitim aldım. Bizler şimdi, e, spor yapıyoruz. Sporcuyuz elbette. E, branşlarımız tabii ki de belli. Ama tabii ki de şiddete karşı insanlarız. E, bununla beraber tabii ki karşı tarafı öncelikle uyarmak zorundayız ki, e, çünkü bizim bir hareketimiz, e, karşı tarafın, e, yani şeyine negatif olmasına sebep olabiliyor. Bu sebepten dolayı da, e, Bilal Hocam'ın da bazı konularda başı tabii sıkıntıya girmiş olabiliyor.
Arkadaşlar. Alış biçimi direkt mi? Koltuk altından. Evet. Direkt. Evet tuttum. İleri doğru itikleme.
Evet. Vererek ileri doğru kendimizden uzaklaştırıyoruz. Evet, bıçağı geldi. Direktmen ve dize. Önden, göğüs biçiminden çekerek ileri doğru veriyoruz. Ne yapıyoruz? Vuruş ve atış. Koldan beri. Aldık. Pa, pa. Silahı kaptık. Namludan tutarak iç tarafa doğru çekerek ve geri alarak ve silahı kullanma. Sık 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 sık. Bütün gücünle, bütün gücü, iki elini. İki elini sık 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 sık. Bütün gücünü kullan. Evet, hadi hadi. Evet. Evet. Duydun mu? Abi. Şimdi demek arkadaşlar tekniği e, düzgünce uygularsak teknik uygulanır. Yoksa tekniği düzgünce uygulamadıktan sonra o tekniğin hiçbir anlamı kalmaz. Şurayı da bulman gerekiyor. Yani tam vuruş şekli. Yani boğaza vuruş. Püh, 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 püh. Bunu ne yapıyor? Direktmen boğaza kullanarak. Ne yapıyoruz burada? Nefes kesme. Yani direkt uygulama, etkisiz hale getirme. V I P'de direkt etkisiz hale getirme odur arkadaşlar. Direktmen boğaza müdahale ederek.
O ninja şey.